Herkese merhaba. Holle Kadın Masalı'na hoş geldiniz. Bu masal bir anne, iki oğlu ve Holle Kadın'dan bahsetmektedir. Şimdiden iyi seyirler, iyi dinlemeler dilerim. Bir varmış bir yokmuş. Eşini kaybetmiş bir kadının iki oğlu varmış. Biri öz oğlu, diğeri ise küçükken evlat edindiği oğluymuş. Kadın her ikisini de çok severmiş. Oğullarından biri çok çalışkan, diğeri ise oldukça tembelmiş. Ancak evdeki her işi çalışkan oğlu yaparmış. Evi temizler, süpürür, annesi yemek yaparken yardım edermiş. Sürekli iş yapan oğlu ise her gün sokakta kuyu başında oturup bez dokurmuş. Çalışkan oğul tüm işi sadece kendisi yaptığı için üzgün hissedermiş. O kadar çok çalışırmış ki parmakları acır, kanarmış. Günün birinde iplik sardığı makara maalesef kan içinde kalmış. Hızlıca kuyuda yıkamak istemiş. Fakat makarayı acıyan elinden dolayı kuyuya düşürmüş. Oğlan ağlayarak annesine koşmuş ve başına gelenleri anlatmış. Fakat annesi oğlu makarayı kuyuya düşürdüğü için kızmış, oğlunu kuyuya geri gönderip makarayı geri almasını söylemiş. Oğlan ise kuyunun başına gittikten sonra ne yapacağını bilemeyerek kuyuya atlamış. Atlamış ama aklı başında değilmiş. Az sonra uyandığında kendini güzel bir çayırlıkta bulmuş. Bu çayırlıkta güneş çok güzel parlıyor, her yerde çiçekler açıyor ve etraf muhteşem görünüyormuş. Oğlan yolda yürürken karşısına fırın çıkmış, fırının içi ekmekle doluymuş. Karşısına çıkan fırındaki ekmek oğlana seslenmiş. "Ne olursun beni fırından çıkar, beni fırından çıkar, yoksa yanacağım. Bana yardım et," demiş. Oğlan ise fırına yaklaşmış ve ekmekleri kürekle teker teker dışarı çıkarmış. Bu işlemden sonra yoluna devam etmiş. Oğlanın karşısına bu sefer koca bir ağaç çıkmış ve bu ağaçta sallanan elmalar oğlana seslenmiş. "Ağacı salla, bizi düşür, biz olduk," demiş. Oğlan bunun üzerine ağacı sallamış ve elmalar teker teker aşağı düşmüş. Aşağı düşen elmalar bir yığın oluşturmuş. Oğlan ise yoluna devam etmeye karar vermiş.
Yoluna devam eden oğlanın karşısına bu kez yaşlı bir kadın çıkmış. Kadının dişleri biraz eğriymiş ve bunları gören oğlan biraz korkmuş. Hemen oradan kaçmak istemiş. Fakat yaşlı kadın, "Sevgili çocuk, neden korkuyorsun? Gel burada benimle kal. Evin bütün işlerini güzelce yaparsan sana bir kötülüğüm dokunmaz. En çok dikkat edeceğin şey yorganı pencereden her gün iyice silkelemendir. Bunu yaparsan kuş tüyleri uçar ve o zaman yeryüzünde kar yağar. Benim adım Holle Kadın'dır," demiş. Kadının böyle konuştuğunu duyunca içi ferahlamış ve içeri girerek işleri yapmaya koyulmuş. Oğlan evin her işini yapıyormuş. Yorganı o kadar güçlü silkeliyormuş ki tüyler kar parçaları gibi uçuyormuş. Oğlan işlere yardım ettiği için yaşlı kadın evinde gayet rahat bir yaşam geçiriyor ve her gün enfes yemekler yiyormuş. Küçük çocuk uzun bir süre holle kadın ile kalmış. Fakat içinde hep bir burukluk varmış. Bu burukluğun sebebini ise kendisi de bilmiyormuş. Sonunda farkına varmış. Yurdunu özlemiş. Her ne kadar buradaki yaşamı oldukça huzurlu ve kendi evini aratmıyor olsa da o yine de evine dönmek istemiş. Bu düşüncelerini yaşlı kadına söyleyecekmiş. Düşüncelerini yaşlı kadına söylemeye giden çocuk, "Evimi çok özledim. Bu ayrılık acısını daha fazla dayanamıyorum. Burada yerin altında geçen yaşam çok iyi ama yukarı dönmek istiyorum," demiş. Bunları duyan holle kadın, "Evine dönmek istemen çok hoşuma gitti. Bugüne kadar bana yardım ettiğin her şey için çok teşekkür ederim. Hatta seni yukarıya bizzat ben çıkaracağım," demiş. Oğlanı elinden tutarak kapıya kadar götürmüş yaşlı kadın. Ve çocuk tam kapının altına gelince güçlü bir altın yağmuru başlamış. Bulunduğu yer ile annesinin evi arasında çok az bir mesafe varmış. Çocuk evin bahçesine girdiğinde bir horoz kuyunun üzerine çıkıp ötmeye başlamış. Diyerek altından küçük çocuğumuz geldi demiş. Oğlan eve girince annesinin yanına gitmiş. Her yeri altınla kaplı olduğunu gören annesi ve kardeşi onu güler yüzle karşılamış. Çocuk başına gelenleri anlatmış ve bunları duyan annesi tembel olan çocuğunun da altınları elde edebilmesi için kuyu başında diğer oğlunu da bez dokutmaya başlatmış. Bu tembel oğlu elinin kanaması için parmağını iğne batırmış, elini dikenli çitlere vurmuş. Ardından makarayı bilerek kuyuya atmış ve hemen kuyuya atlamış.
Aynı kardeşi gibi kuyuya atlayan ve çiçeklerin açtığı, güneşin parladığı, muhteşem manzarası olan yere düşen tembel oğlan kardeşi gibi aynı yolları yürümeye başlamış. Tembel oğlan fırına vardığı zaman ekmek yine bağırmış. "Ne olursun yardım et, beni dışarı çıkar, yoksa yanacağım, çok piştim ben," demiş. Fakat tembel oğlan, "Kıyafetlerimi kirletmeye hiç vaktim yok," diyerek yoluna devam etmiş. Tembel oğlanın karşısına bu sefer ağaç çıkmış. "Ne olursun ağacı salla, biz olduk," demiş ağaçtaki elmalar. Oğlan ise "Ne çok bilmişsin sen, ağacı sallarsam kafama düşeceksiniz değil mi?" diyerek yardım etmeden yolunda ilerlemiş. Holle kadının evine varınca kardeşinin çekindiği gibi çekinmemiş. Çünkü diğer oğlan ona yaşlı kadının büyük dişlerini anlatmış. Hemen hizmet etmeye başlamış. İlk gün çok çalışmış. Holle kadının her dediğini yapmış. İşleri yaparken yaşlı kadın ona vereceği altınları düşünüyormuş. Fakat zaman ilerledikçe tembel oğlan işleri aksatmaya başlamış ve işlerini artık yapmıyormuş. Özellikle holle kadının isteği olan yorganını iyice silkelemiyormuş ve bu yüzden de tüyler uçuşmuyormuş. Çok geçmeden holle kadın bu duruma sinirlenmiş. Bu duruma sinirlenen holle kadın oğlanı işten çıkarmış. Tembel oğlan ise bu duruma oldukça sevinmiş. Çünkü altın yağmuruna tutulup altına kaplı bir şekilde annesinin evine döneceğini düşünüyormuş. Holle kadın bu çocuğu da kapıya kadar getirmiş. Ancak oğlan kapıya gelince altın yağmuru başlamamış. Onun yerine ne olsun? Zift yağmuru başlamış. Holle kadın, "İşte bu da işlerinin, yaptıklarının karşılığı ve ödülü," demiş. Kapı ardından kapanmış, tembel oğlan eve dönmüş. Ancak her tarafı zifle kaplıymış. Çocuğu gören horoz ise, "Pasaklı çocuk yine geldi," demiş. Böylece oğlan tembel olmanın ona altın değil, aksine zift, kir getireceğini anlamış. Bunları düşünen oğlan ise çalışkan olan kardeşine sürekli yardım etmeye başlamış. Böylece iş yaparken kimsenin eli çok çalıştığı için acımıyor, herkes bir işin ucundan tutuyor ve mutlu mesut yaşıyorlarmış. Sonsuza kadar da altınları olmasa da huzurlu bir şekilde yaşamaya devam etmişler.